Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
Zımpara yapıyorum.
Kilitlik mi yapmıştınız demiştiniz, bir şey demiştiniz.
Efendim?
Ne kutusu yapıyordunuz?
Kutu yapıyorum efendim. Kutu kutu. Anahtar kutusu.
Aha, anahtar açmak için. Zımparalayınca boya daha mı iyi tutuyor?
Efendim?
Zımparalayınca boya daha mı iyi tutuyor?
Evet. Zımparayacağız. Temizleyeceğiz.
Parke kalanları mı bunlar? Sesimiz gitmiyor. Parke kalanları mı? Parke kalanlarını mı değerlendirdin?
Evet. Parke karalarını değerlendirdik.
Evet, çok güzel.
Satın almış olsaydık pahalıydı.
Çok da pahalı değil ama <laughs> evde yapınca daha kıymetli oluyor bence.
Evet.
Kalan malzemeler de değerlenmiş oluyor.
Aynen öyle.